Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ey yüce Rabbim! Başlamış olduğum bu işimi bana zorlaştırma. Bu işimde bana kolaylık ver. Bana yardımcı ol ve bu işimi bana hayırla tamamlat. Amin. Konu on sekiz. Allah lafızları.
Evet Aşçı abi, dersi bize bir özetle bakalım.
Evet hocam. Şimdi Allah lafızlarından bahsetti Nasrettin hocamız.
Hmm.
Ee, orada da e, Allah lafızlarında e, evet okuyacağımızı Allah lafızlarını
Ne yapacağımızı söyledi herhalde. Evet.
okuyacakmışız.
Hemen okuyalım o zaman.
Hemen okuyoruz.
Sevgili arkadaşlar için de okuyalım.
Hızlı bir şekilde okuyoruz.
Evet.
Tek başımıza okuyoruz.
Takip ediyoruz arkadaşlar. Allah kelimesi. Kur'an-ı Kerim'de çok geçer bu Allah kelimesi. Bu Allah Allahu Teala'nın adını nasıl okuyoruz? Dikkat etmemiz lazım.
Hocam bunu biliyorum ben.
Evet.
Şedde.
Evet. Dediğin gibi bak bu şedde.
Öğrendim.
Lamın üzerinde bulunmuş. Şu nedir? Lamdır.
Lam.
Bu lamdır. Şedde lamın üzerinde bulunmuş.
Zamir de burada.
Evet, zamir de burada.
Herkes burada bugün.
Çok güzel.
Maşallah.
Ee, nasıl okuyoruz arkadaşlar? Aşağı bir şunu yapıyoruz bak. Gayet basit. Bu lam. Lamdan önceki harekeye bakıyoruz. Lamdan önceki hareke ne? Üst, üstün değil mi?
Elif. Üstün.
Üstün. Heh. Bu lamdan önceki hareke üstün veya ötre olursa biz bu Allah kelimesinin lamını kalın okuyoruz.
Hmm.
Eğer bu lamdan önceki hareke esre olursa biz bu lamı ince okuruz. Gayet basit, bu kadar. Lamı kalın veya ince okumak için lamdan önceki harekeye bakacağız. Üstünse, ötre ise lam kalın olur. Hareke altta ise esre olursa lam ince olur. Hemen okuyalım.
Evet hocam.
Bak dikkat edelim arkadaşlar. Vallahi. Bak.
Vallahi.
Lamı kalın okuduk bak. Vallah dedik. La. L demedik.
Vallahi.
L. Niye? Çünkü kendisinden önceki hareke üstün.
Üstün.
Vallahi.
Hemen geçiyoruz. Billahi. Bak çok güzel arkadaşlar, çok güzel hazırlamışlar.
Ha, yemin gibi oldu.
He.
Vallahi billahi bilmiyorum hocam.
Biliyorsun biliyorsun. Bak okuyoruz, öğreniyorsun.
Hmm.
Billahi. Bak burada L okuduk. Bu da la okuduk. Niye?
Hmm. Çünkü esre var burada.
Bak evet. Ne var? Lam'dan önce esre var. Lam'dan önce esre olduğu için biz bu lamı kalın okuduk. Lam'dan önce üstün olduğu için biz bu lamı kalın okuduk. Evet. Bakıyoruz hemen örneklerimize arkadaşlar. Dikkat edelim. Anillahi. Lam'dan önceki ne var?
Anillahi.
Esre var.
Esre var.
Evet.
O yüzden L oldu.
Esre ince, ince olduğu için lamı da ince okuyoruz.
Anillahi.
Anillahi.
Hmm.
İndallahi. Bak.
İndallahi.
Evet. Ne yaptık?
Hmm.
Lamı kalın okuduk. Niye?
Orada üstün var.
Çünkü üstün var.
O yüzden.
Gayet basit. Bu örnekleri tabii arkadaşlar çalışmaya devam edecekler. Alıştırmalara devam edecekler.
Ondan sonra benim gibi öğrenecekler.
Biz yine senin gibi öğrenecekler tabii. Sen işi öğrendin.
<laughs>
İnşallah onlar da öğrenecekler.